Hello. <laughs> Beni...
Burcu.
Evet, bir tanem. Ne haber? Saymadın beni. Çok özledim kız seni. Gel buraya. Gel buraya kız.
Ha.
Gel. Bir tanem. Bir tanem bebeğim. Ay. Ay çakırdak kıkırdak diye ses geldi kız.
Ne?
Kakırdak diye ses geldi senden. Bir yerine bir şey olmadı değil mi?
Yok olmadı. Hiçbir yere bir şey olmadı Burcu.
Ha. Ödüm patladı kız ya. Zargana gibisin ya. Böyle çıtır dedi kırılacağım diye korkuyorum ha. Ödüm koptu.
Yok canım, niye ki bir şey yapasın sen bana? <laughs> Ödü kopmuş bir de yani. Yok bir şeyim yok, sağ ol.
Tabii ki ben kimseye bir şey yapmam.
Sağ ol. Tabii ki.
Asla kimseyi incitmem biliyorsun beni.
Evet, evet, evet biliyorum.
Kimseyi. Bak yolda geliyorduk.
Hı.
Leman'ın ağzı kokuyordu böyle. Söylemedim ama. İncinmesin diye.
E şimdi söyledin.
Aa! Duydun mu? Kız e, ona şey yaptım ben, fısıldadım, nasıl duydun ya? Aa, maşallah şey gibi kulak var kızda, fil gibi kulak var. Ama hayatım ben senin yüzüne de söylerdim de ağzın koktuğu için yaklaşamadım sana, o yüzden söylüyorum.
Bakma sen ona, bakma. Yok öyle bir şey, koku falan.
Ay ne bakacağım ona ya, boş ver. Bizim Reyhan'la ev hediyemiz bu.
Ay sağ olun kızlar. Kahve makinesi mi aldınız? Ne gerek vardı?
Evet.
Hakikaten kızlar ya ne gerek vardı buna? Kızın zaten dişleri sapsarı. Bir de kahve makinesi aldınız, şarapçı çanağına dönecek kızın dişi. Alınır mı ya bu? Kız bak ben sana ne aldım. Bak, bak. Temizlik robotu.
Evet görüyorum Burcu.
Nasıl?
Üstünde eşek gibi yazıyor zaten temizlik robotu diye.
Evet.
Ne gerek vardı? Zahmet etmeyeydin.
Aşk olsun, hiç zahmet falan etmedim fıstık. Ben düşündüm. Yeter ne yapmayı sevmez, temizlik yapmayı sevmez. Yeter nedir? Üşengeçtir, kalkıp da öyle temizlik yapmaz. Yeter para harcamayı sevmez, gidip de öyle kendine temizlik robotu falan feslik almaz. O yüzden dedim ben ona bir temizlik robotu alayım dedim. Sana onu yarayacağını düşündüm. Güzel değil mi?
Ya böyle rahat rahat laf sokarım diyorsun yani.
Ay delirdin herhalde. Ya kız ben sana niye laf sokayım? Sen benim en yakın arkadaşım. Ay konuştu şey. Kız oralara bakmayın. Ben size hep demiyor muyum? Pisliğinde bu kız boğulmasın diye dua ediyorum. Biliyorsunuz. Hep bununla ilgili dua ediyorum. Söylesenize doğruyu.
Ha bir de şeyi bıraktın hani yüz yüze değil böyle insanların içinde de hep beraber gömeyim diyorsun.
Ay saçmalama kız.
Öyle mi Burcu?
Olur mu öyle şey? Delirme ayol. Ne gömeceğim ben seni?
Ha? Ha tabii tabii.
Saçmalama. E hadi buyur et artık odunu.
Ay hadi geçin artık, evet buyurun geçin artık. Ne bileyim susmadık kapanmadık ya açılmış çene kapı. Neyse vallahi çok şaşırdım yani. Sahiden şaşırdım. <laughs> Ne yalan söyleyeyim hiç beklemiyordum yani senin geleceğini.
Aa!
Sürpriz oldu.
Delirdin herhalde. Kaçırır mıyız kız? Kız kaç yıldır koca bulamamışsın. Zargana gibisin. Gittin buldun kocayı, biz de kaçıracağız yani bunu aşkım. Ama sana biraz kırgınım yani. Çünkü biz ekipcan katılacaktık düğüne. Neden sen e, biz tatildeyken yaptın o düğünü?
Üzülme Burcu, Yeter'in düğününde birlikte olamadık. Artık senin cenazende birlikte oluruz.
Aa Reha.
Sen burada mıydın? Kız, bak Allah belamı versin.
Beraber geldik ya.
O kadar siliksin ki. Yemin ediyorum senin ben burada olduğunu unutuyorum. Arada kendini belli etme güzelim. Lütfen liseden beri sipsilik yoksun, hayatta yoksun sen ya.
Ben daha ziyade liseden beri neden hala seninle arkadaş olduğumuza şaşırıyorum.
Aa, ya sen kendine ne kadar haksızlık ediyorsun. Sen kötüsün ama o kadar da kötü biri değilsin yani bizim seninle arkadaşlık yapamayacağımız kadar. Lütfen kendine haksızlık etme bir tanem, bir tanem. Ee kızlar, nasıl gidiyor evlilik?
İyi gidiyor vallahi. Sağ ol canım benim. Çok iyi gidiyor.
Güzel.
Teşekkürler. Ha canım.
Hoş geldiniz.
Gel.
Merhabalar. Kim bu beyefendi?
Beyefendi mi? Ben Yeter'in görümcesiyim.
Aa! Kız Allah kahretmesin. Ben bunu senin enişten sandım ya. Ay tövbeler olsun ya Rabbim. Ay alınmadın değil mi? Bak çok üzülürüm ya. Gerçekten lütfen. Özür dilerim yani senden. Üzülürüm bak.
Yo alınmadım, sorun değil, şey değil yani.
Kızım sen bunu hep yapıyorsun sen. Hep yapıyorsun bunu kız sen. Ya kadın belki bıyık bırakıyor. Belki ilacını almadı. Sen neden böyle davranıyorsun sen? Şek Burcu.
Abla, benim bıyığım mı var?
Ha canım Mehtap.
Aa görmüyor.
Ha?
Görmüyor mu? Ay Allah kahretsin. Görmüyor, görmüyor. Zaten görse böyle kepenek gibi saçla niye dolaşsın?
Ne var saçımda ya?
Hiçbir şey yok bir tanem. Çok güzelsin bir tanem. Bebeğim. Harika bir kızsın sen. Deli misin be? Aa! Aa! Git.
Ben bir aynaya bakıp geleceğim ya, bu ne?
Tamam Mehtap, tamam Mehtap'cığım, tamam.
Ha görüyor.
Ya sen nasıl bir insansın Burcucuğum? Bir misafirliktesin, bir sus, bir kendine gel ya. Bal gibi de biliyorsun ya. Enişte diyor. Kadının kadın olduğunu gözünü gördüğünde bal gibi biliyorsun ya Burcu.
Hayatım hadi ben pot kırdım, kötü bir şey söyledim. Dostu değil misiniz ya? Siz niye söylemiyorsunuz?
Ne ya?
Bak kızım bunu askere alırlar, apar topar götürürler, kapatırlar ya.
Ne diyorsun?
Yardım, müdür yardımcısı gibi bıyıkla geziyor. Olur mu böyle bir şey? Siz niye söylemiyorsunuz?
Ya Burcu yeter! Resmen kaostan besleniyorsun.
Resmen ya.
Leman, çok gergin gör. Sen çok gerginsin. Ver bana ellerini, ver bana ellerini. Ver bana ellerini, sana enerji vereceğim. Bak. Leman, Ben biliyorum sen neden gerginsin. Yedi yıldır senin eline kimse değmedi. Senin artık hormonların kendini kapattı be kızım. Tükenmişlik, bitmişlik sendromuna girdin sen. O yüzden değil mi? Sinirlisin Leman. Ha? Bir tanem.
Benim, benim yalnızlıkla ilgili hiçbir derdim yok bir tanem.
Bebeğim. Aferin sana kız. Yani bak bu kendini kabul etmiş görüyor musun? Ya kimsenin onu istemeyeceğini kız biliyor. Bu özgüvendir biliyor musun? Aferin sana kız. Aferin sana. Vallahi aferin sana.
Sakın ellerimi bırakma Burcu.
İyi geldi değil mi enerji?
Çok iyi geldi aşkım.
Bir tanem.
Bir tanem. Eğer elimi bırakırsan suratına bir tane geçireceğim çünkü bir tanem.
Aa!
Tamam hadi.
Kız.
İşte, tamam.
Vallahi gergin bu.
Yerine geç artık. Tamam Leman sen de bir durun. Tamam, tamam bir tanem.
Ah çok gergin kız.
Tamam bırak. Allah aşkına ya şurada evime geldiniz ziyaret. Hakikaten gerginlik istemiyorum.
İyi.
Bırakın şu gerginliği ya. Ne güzel oturalım.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok hayatım.
Evet.
Yenge,
Mehtap'ım söyle, söyle.
çayın yanına hazırladıklarımızı getireyim mi?
Olur olur Mehtap'ım zahmet olmazsa sana.
Yok canım, niye zahmet olsun? Siz zaten konuşun, sohbet edin. Önemli değil yani.
Aa!
Bu arada ben bıyıklarımı aldım.
Kız niye aldın bıyıklarını? Öyle bir tarzın vardı. Şimdi hiçbir şeye benzemiyorsun.
Ya sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Ay! Ya ben doğruyu dobra olduğum için doğruyu söyleyeyim. Kız gel.
Ya sen...
Ay çok üzüldüm şu an.
Burcu, ya sen nasıl bir insansın Burcucuğum? Üzülme ya, üzülme Allah aşkına.
Vallahi üzüldüm şu an.
Bu kız saf bir kız arkadaşlar. Gerçekten senin öyle kötü niyetlerini anlamaz. Saftır, aklı almaz.
Çok ayıp ama.
Ne?
Yani saftır saftır diye görümcenle ilgili sürekli altını çize çize insanların içinde ayıp.
Ne diyorum ya? Bir şey demiyorum ki.
Safın sözlük anlamı az bilen, aklı az yeten.
Ee?
Ayıp yani, salak mı bu kadın?
Hayır canım. Ben öyle bir şey mi dedim ya?
E dedi.
Ben öyle bir şey demedim kızım.
Dedin sen demin dedin.
Bana bak. Vallahi kafa <laughs> çevireceğim böyle orta yerden ha.
Ay yok dedim.
Kızım saçmalama. Sözlük anlamında konuşan sensin. Ben dedim saf anlamında söyledim Burcu'ya, saf anlamında.
Sen var ya bakma ona. O insanların mutsuzluğundan beslenir.
Reyhan, hoş geldin. Sen burada mısın? Aa! Aa! Reyhan buradaymış kızlar.
Kızım beraber geldik ya.
Aa! Hadi canım. Kız ben seni unutuyorum. Allah belamı versin. Bu kadar mı ezik olur ya insan? Ne giydin sen üstüne gene? Aynı elbise giymişsin Reyhan. Depresyonda mısın sen?
Allah delireceğim.
Delirme.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.